İnsan insan derler.
Ne güzel demiş Mevlana. Nice insanlar gördüm üzerinde elbise yok. Nice elbiseler gördüm içinde insan yok diye. Bugünkü lafım yaratılışına yakışır şekilde davranmayanlaradır. Hani derler ya Adem yaratıldığında ona dört büyük kıyak geçilmiş ve bundan dolayı da şeytan bize düşman kesilmiş diye. Bence o kıyakları hatırlamanın zamanı geldi tekrar. Yaradan kendi özünden, kendi nefesinden insanda bir parça bıraktı. İnsanı hayvandan farklı olabilmesi için akıl bahşetti. Varlıkların en şereflisidir diyerekten tüm meleklerin insana secde etmesini emretti. Böylelikle şaheserini yaşam döngüsüne yolcu etti. Ve emin ol, Yaradan bu kadar büyük yatırım yapmış olduğu insanı başıboş bırakmaz. Bence ara sıra kendimize sormalıyız. Acaba bu kadar özenle yaratılmış bir varlığa yakışır bir duruş sergiliyor muyuz?